Merhaba arkadaşlar. Böyle size Star Wars'la başlıyorum ama aslında York'tayım. İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde bir bölge York. Bir taraftan da hapşırıyorum. Onun için böyle garip bir ses. Kusura bakmayın. Şimdi bu dükkanın içine gireceğim. Arada size York'u anlatacağım. Mira içeri girdi. Onun için ben de peşinden bir gireyim. Hi. Woo. Çok güzel şeyler mi var? Ne o?
Bu ne için? Bu ne yapıyorsun bununla?
Aa, o ne? Hepsine bakalım neymiş o. Bir bakmamız, okumamız lazım. Tuzluk karabiberlik mi o? Çok tatlı.
Birinde var, birinde yok, oturtuyorsun.
Burası şey, Türkiye'de de gereksiz şeyler mağazası vardı bizim orada.
Ben bundan istiyorum.
Ona benziyor. <laughs> Çok güzelmiş.
Bak çekirdeği oturuyor.
Evet.
Bu ne?
Oo.
Bu ne için? Bu ne?
Bilgi mi o?
Silgi. Ona bakalım. Destan neymiş o?
Ama bu ne?
Bir bakalım.
Onu suya atıyorsun, eriyor.
Bir dakika.
Sonra
Böyle küveti dolduruyorsun, içine atıyorsun, böyle eriyor, suya renk veriyor.
Küveti doldurup. Evet.
Hem de
sonra sonra böyle içinden bir şey çıkıyor.
Tuz. Evet, böyle yıkanman için sana köpük oluyor. Köpek balığı yapmışlar.
bazen de içinden oyuncak falan çıkıyor.
Mira'nın en sevdiği sebze göster. Bayılır bayılır bu sebzeye. Neydi? Brokoli.
Yumuşacık.
En çok sevdiği ikinci sebze. Burası senin mağazan. Bütün sebzeleri alabiliriz. Sen seviyor musun Destan?
Hı? Ama üst kata gidebilir miyiz?
Gidebiliriz, hadi koş. Mira, şurada finger hands var. Gördün mü?
Nerede? Ha. Vardı bizde. Sertmiş, bizde var ya.
Sert mi? <laughs>
Şuna bak.
O da ayak. Çok güzel görünüyor. <laughs> Kukla olur bunlardan.
Yerlerinde el.
O şarkı neydi? Beş parmağında ne ne ne. Neydi o? Ay.
Beş parmağında beş marifet.
Şu an <laughs> çok marifetli oldu ellerim. Üst kata çıktık. Üst katta Star Wars cenneti galiba. Ha?
Alabilir miyim?
Yine Batman.
Sürekli şey değiştiriyormuş.
Çok güzel kokuyor.
Suya attığında sürekli içinden başka renk çıkıyormuş.
Oh.
Her rengin başka bir kokusu varmış. Öyle
Vay.
Aa.
Çok önemli. O da güzelmiş. Destan. Türk kahvesi bardağı. Çok tatlı, çok hoş. Bana mı alacaksınız? Bak, bak, bak. Bunun içine Türk kahvesini koyacaksın. Çok güzel içilir. Mira. Ben bu karakteri çok seviyorum. Bayılıyorum buna.
Şu da çok güzel. Mira.
Ha, bu Galaksinin koruyucularındaki
Evet evet, <laughs> Galaxy. Bu çok güzel değil mi bardak? Kaç lira bu?
Alice'in kedisine benziyor.
Bunlar onar pound galiba değil mi hepsi? on pound demek yüz otuz lira şu an.
Bu da güzelmiş. Bu da Spider-Man, bu da güzel.
O çok gördüğümüz bir şey de.
Yok, squishy de değil. Sünger böyle sert yani. Böyle sıkı.
Güzel. Şöyle biraz sokaklarda da gezerken çekeyim istedim. York tarihi çok eski. iki bin yıllık binalar varmış Miracığım York'ta. Evet. iki bin yıllık binaları, kaleleri görebiliriz.
Şu arkayı çeksene.
Çok kalabalık çünkü okullar tatil. Yarı dönem tatilinde. Bu sokak çok güzel. Bu sokağı göstereceğim. Mira, gördün mü bu dükkanı? Çok güzel. Evet, buralara girelim.
Bak neydi bilmem ne. Squat mıydı o? Squat maskesi var.
Squish Gang miydi? Neydi? <laughs> Squid Gang. Ay, bu sokak çok güzelmiş. Biraz tıklım ama. Ne bu? Bir şey sırası. Kalabalığı çekmek istedim. <laughs> Mira, uzun zamandır böyle bir kalabalığa girmiyorduk. İstiyorum Miracığım, bir şey görmeni istiyorum. Düz yürü. Gel, ne göstereceğim. Destan gel gel. Ne göstereceğim size. Bir pazara girdik. Bakın şuraya, şu üst sağ köşeye. O ne ya? Kaçlı bu? <laughs> Bu ne? Mira, o kaçlı?
Paket satıyorlar.
On binli. Bunlardan vardı benim.
Madem buraya beni gösterdi, bir daha asla çekmeyeceğim.
Bak. Gel Poppy. Hey, hey, bak, bak.
Pop it, pop it. Ay.
Benim evimde bu var değil mi?
Popit'ten vazgeçtim. Şunlara bakın. Aa, benim boyamalarım gibi değil mi Umut'cum? Gördün mü? Çok güzel. Benim boyamalarım gibi. Evet, York'un dar sokaklarındayız. Aa, oradan nerelere çıktık daracık sokaklarda. Nereye gidiyorsunuz?
Dört çocuk önden önden gittiniz. Sizi arıyorum neredesiniz diye. Haydi yürüyün bakalım. Nereye çıktık?
Büyük köpek görünce böyle korkarsın, şey yön değiştirsin ya.
Evet, birden teyze değişti. Bak bak nerelere çıktık. O dar sokaklardan nerelere geldik. Oo! İşte York demek bu demek. Bakın.
Buraya bakalım ya.
York demek bu mağaza demek. Evet, burası York Minster. İngiltere'nin en eski katedrallerinden. Dikkat dikkat.
Vay, çok güzel. Mira, duygularını alalım. Çok güzel.
Çok güzel bir şey. Geç. Ağır. <laughs> Geç.
Fot- Geç fotoğraf çekelim. Arkadaşlar Mira şu anda e, şeyde, Umay Hanım da burada şu an fotoğraf çekiyor kendisi.
Ay çok güzel suratı.